Merhaba sevgili balık burçları, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizin için aşk ve kariyer hayatınızla ilgili bir açılım yapacağım. Her zaman olduğu gibi kanala abone olan arkadaşlar için niyet ediyorum. Bu desteğiyle başlayacağım. Bu desteğiyle yoluma devam edeceğim. Başlayalım bakalım sevgili balıklar için. Kupa Kralı, Değnek Sekizlisi, Kule kartı, Tılsım Şövalyesi, Tılsım Üçlüsü. Ya siz hayatınızda o kadar hızlı bir şekilde bir değişiklik yapıyorsunuz ki. Şimdi bu şu olabilir. Yalnızken bir anda sosyalleşmek olabilir. Bir anda e, ben sosyalleşeceğim diyebilirsiniz. Sosyal çevrelere katılabilirsiniz dedi kartlar. Veya e, çalışmayan biriyseniz bir anda kendi kendinize hayır ben çalışacağım, iş hayatına katılacağım, aktif bir şekilde çalışmak istiyorum diyebilirsiniz. Bu düşündüğünüz şey neyse başarıyorsunuz diyor kartlar. Yani böyle bir hayatınızda köklü bir değişiklik evresi istiyorsunuz ve bunu yapıyorsunuz olarak gördüm. Burada böyle bir balık burcu arkadaşımla enerjim tuttu. Devam edelim bakalım farklı balık burçları için. Kılıç Kraliçesi, Adalet Kartı, Kılıç Şövalyesi, Denge Kartı, Kupa Kraliçesi. Şimdi burada siz çok fazla mücadele veriyorsunuz bir şeylerle ilgili. Hayatınızın dengeye girebilmesi için, hayatınızın yolunda gidebilmesi için çok fazla mücadele verdiğinizi gördüm. Ama siz mücadele verdikçe e, sizin elinize gelen şey bir şekilde gidiyor. Şimdi bu maddi hayatınızla, kariyer hayatınızla ilgili bir şeyse ben evet çok uğraşıyorum, çalışıyorum, mücadele ediyorum ama benim kazancım bir yerden geliyor, bir yerden gidiyor dediğinizi duyar gibi böyle bir şey hissediyorsunuz. Peki bu durum nasıl değişecek mi? Ona bakalım. Dünya kartı, tılsım beşlisi, değnek dörtlüsü, değnek şövalyesi. Değişecek diyor kartlar. Bir süre daha böyle devam edeceksiniz ama e, en azından bu dönemde şunu fark edeceksiniz. Sarsılmadınız. Yani bir şekilde e, o az da olsa bir yerden bir yere giden gelirle o süreci atlattınız. Bu mesela iş yerinizle ilgili bir şeyse o iş yeriniz sürekli sizin kazanan bir yer olabilir. Size kazandıran bir yer olabilir. Ama o gelir gidiyordur geldiği gibi. Yani borçlara, ödemelere, bir şeylere. E, kartlar diyor ki evet sen bak orada bir sıkıntı yaşadın. Sıkıntılı bir süreç geçirdin ama o iş yerinin de kapanmamasına vesile oldun. Hani bir şekilde kapatmadın orayı. Ayakta durdun diyor. Peki devamında daha da böyle sizi tatmin edecek doyurucu bir kazanç olacak mı? Kupası, kupa dokuzlusu, tılsım sekizlisi, değnek ası, kılıç sekizlisi, değnek altısı. Olacak olarak gördüm ben. Mücadelenizin şu anda başlarındasınız. Ee, çok severek de yaptığınız bir iş olduğunu gördüm.
Burada direkt bir kariyerle ilgili soru sormuş, odaklanmış balık, balık burcu arkadaşımla enerji tutmuş olabilir. Kartlar diyor ki senin şuradaki gibi inşa etmeye çalıştığın, sürdürdüğün bir süreç var. Buna devam ettiğin müddetçe evet köşeye sıkıştığın zamanlar olacak. Evet elin kolunu bağlı hissettiğin zamanlar olacak ama bir noktada bir şekilde başarılı olacaksın dedi. Peki farklı balık burcu arkadaşlar için devam edelim bakalım. Kılıç üçlüsü, tılsım dörtlüsü, değnek beşlisi, kupa prensi, yıldız kartı. Burada bir ilişki var ve bu ilişki sürekli kıskançlık yüzünden başlayıp başlayıp bitiyor. Yani sürekli bir sıkıntı yaşıyorsunuz. Sürekli kendinize açıklama yaparken buluyorsunuz ve diyorsunuz ki ben bu insana bu açıklamaları yapmak zorunda mıyım? Niye? Yani yeni birini bulamaz mıyım? Mecbur muyum ben bu insana diyorsunuz. Peki soralım bir kartlara <laughs> gerçekten. Mecbur musunuz bu insana? Niye bitirmiyorsunuz bu ilişkiyi? Madem bu kadar sıkıldınız. Değnek kralı, kılıç yedilisi, kılıç onlusu, şeytan kartı. Vallahi bağımlısınız bu insana. Aranızda sizin bir bağımlılık var. Yani bu ya maddi bir bağımlılık ya da fiziksel bir bağımlılık. Fiziksel olarak bu insandan kopamıyorsunuz. Bakın siz bu insanla her görüştüğünüzde dibi görüyorsunuz. Ya hastalanıyorsunuz, bir şey oluyor. Vücudunuz size mesaj <laughs> gönderiyor aslında, tepki veriyor. Diyor ki bak bu insan sana zarar veriyor. Bu insan sana faydalı değil, hayırlı değil. Ama siz ısrarla o bağımlılık neyse görüşüyorsunuz bu insanla. Belki bu insan her buluştuğunuzda size laf sokuyor. Gönder, iğnelemeler yapıyor. Bir şeyler söylüyor. Belki kıskanıyor, kontrol etmeye çalışıyor. İşte onu oraya koyma, bunu buraya yapma. Yani bu ne? Sevmeyen insan davranışı. Sıkıntı yani. Ve siz buna rağmen bu insanla görüşüyorsunuz. Peki soralım kartlara, ne bekliyor siz bu kişiyle? Ne olacak bu ilişki? Değnek Prensi, Kılıç Dokuzlusu, Kader Çarkı, Azize Kartı, Kupa Yedisi. Kadersel süreçte bunu yaşamanız gerekiyormuş. Böyle bir ilişki yaşamanız gerekiyormuş. Bunu deneyimlemeniz gerekiyormuş olarak gördüm. Sıkıntılı bir bekleme süreciniz var. Bir aylık bekleme sürecinizin ardından bu kişiyle olan bu sıkıntılı durum, sorun neyse bunu bir şekilde çözeceğinizi, halledeceğinizi görüyorum. Ama bu süre biraz hani, e, dediğim gibi zor geçecek. Çok zor geçecek. Hayırlısı olsun diyelim sevgili balık burçları. Devam edelim bakalım farklı balık burcu arkadaşlarımız için.
İmparatoriçe kartı, Kılıç Prensi, Tılsım Onlusu, Asılan Adam, Kılıç Altısı. Ya burada sizin kısmetlerinizi kapatan birileri var. Siz şimdi e, e, ya evlenmek istiyorsunuz ama önünüze hep bir engel çıkıyor. Hep ciddi ilişki aşaması, ilişki tam ciddiye gidecekken bitiyor o ilişki. Karşı taraf bir şekilde yan çiziyor. Bu şekilde bir dört beş ilişki denemeniz yarıda kalmış olabilir, bitmiş olabilir. Ya da tam bir iş yerinde kalıcı olacaksınız, ilerleyeceksiniz, selfie alacaksınız. Birileri durduruyor bunu, engelliyor. Peki şu desteğe soralım. Bu süreç sizin için ne zaman değişir? Değişir mi yani? Ona bakalım. Kupa Kralı, Ermiş kartı, Ay kartı, Tılsım Beşlisi. Sizin ben böyle bir benim kısmetim kapalı dediğinizi duyuyorum <laughs> şu an ya. Hani hep mi böyle olur dediğiniz bir evredesiniz. Gerçekten de hep mi böyle olur? Niye siz yaşıyorsunuz ki bunları? Ne zaman düzelecek bu durum? Ben zaman görmek istiyorum. Hmm. Yani şöyle, zamanı geldiğinde olacak. Kadersel planda bir şekilde ilahi adalet sizin için işlemeye başladığı noktada olacak dedi kartlar. Ama bu süreçte belki bu sizin pişmeniz için, belki sizin yeteneklerinizi geliştirmeniz için olan bir şeydi. E, ilişki anlamındaysa ilişki deneyimi kazanmanız adın anlamında olan bir şeydi. Hani çevrenize bakıp şunu diyor olabilirsiniz. Bu bile çalışıyor <laughs> da hani bu bile demeyelim de. Yani sizden daha az yetenekli birinin o işi yaptığını gördünüz diyelim. E, bu durum sizi rahatsız ediyor bir şekilde, hissediyorsunuz bunu. Kartlar diyor ki bunu yaşamanız gerekiyormuş. Aha, kader çarkımız da geldi ama bir şeyler sizin için değişecek. Devran sizin için de dönmeye başlayacak. Sadece sabretmeniz gerekiyor. Bir de biraz böyle ekstra mantığınızı kullanarak hareket etmeniz gerekiyor olarak gördüm. Yani belki siz olmayacak şeyler için uğraşıyor olabilirsiniz. Hep aynı iş için uğraşıyor olabilirsiniz. Kartlar diyor ki belki o iş senin için doğru bir iş değil. O iş senin kaderin değil belki. Sen o iş için yaratılmadın. Ya da o iş için doğru donanıma sahip değilsin. Doğuştan o iş için bir yeteneğin yok ya da o yeteneği geliştirebilecek doğru eğitimi almadın. Ee, yönünü farklı bir işe, farklı bir ilgi alanına yöne- değiştirebilirsin, yöneltebilirsin diyor. Ya da şu olabilir, hep ilişkide aynı tip insanlara gidiyor olabilirsiniz. Hep e, ciddi ilişki istemeyeceği belli olan, sizi bir şekilde bir noktada üzeceği, yarı yolda bırakacağı belli olan insanlara gidiyor olabilirsiniz. Kartlar diyor ki bu kişilerin belirgin özellikleri vardır ya da ilk buluşmada, görüşmede, o sohbet esnasında, flört esnasında sen bu insanı anlıyor, fark ediyor olabilirsin. Ama buna rağmen devam ediyor olabilirsin. Hani hep aynı kişilere gidersen tabii ki hüsrana uğrarsın diyor. Biraz böyle ilişkilerle ilgiliyse bu konu, dediğim gibi kariyerdeyse eğer, ki ben kariyer enerjisi de çok yoğun aldım. Kolektifin bir kısmı kariyer, bir kısmı aşka odaklanmış olabilir. Aşk içinse de dediğim gibi başka insanlara yönelmeniz sizin için daha hayırlı olur dedi kartlar.
Sevgili balık burçları, evet bak <laughs> farklı insanlar dedim ve yeniliklere yönelmeniz, farklı olanın altındakini aramanız sizin için daha iyi olabilir. Sevgili balık burçları, sizin için böyle gördüm. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmazsanız çok mutlu olurum. Görüşmek üzere.